Müslümanlara karşılar, tamam. Almanya karşı, Avrupa Birliği karşı. Hangi Müslüman? Yobaz Müslüman. O niye söylemiyorsun? Elinde kılıçla geziyor. Adam kesmeden bahsediyor. Namaz kılmayanı öldürürüz diyor. Hristiyanı yolun kenarına itmek lazım diyor. Değil mi? Museviye diyor, taşlar, ağaçlar bize haber verecek tuttuğumuz yerde çocuk da da olsa diyor, kadın da olsa Musevileri keseceğiz diyor. E adamlar da nefret ediyor. E, olay bu. Bağnazlardan, gerçek kaliteli bir Müslümandan Avrupa niye rahatsız olsun? Bak çağırdık masonları, yine geliyorlar, İtalyan masonları falan. İftiharla, sevgiyle yaklaşıyorlar. Bağnazdan çekiniyor. Müslümandan niye çekinsin? Bana bir mantık söylesen. Ya şu nedenle Müslümandan çekiniyor ya. Müslümandan değil, gaddardan, psikopattan çekiniyor. Yani namı diğer yobazdan çekiniyor Avrupa. Mafya, yobaz bunlar hep aynı takım yani. Katiller aynı kafa. Fark yok ki bunlar. Hani al birini vur ötekisine derler ya. Aynı kafa.